Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni gelen güncelleme birazcık inceleyeceğiz sizle beraber. Bu arada arkadaşlar bir önceki videodaki gibi internet kat kasmaz inşallah. Bu arada arkadaşlar ben videodan önce geçmeden önce konuşamıyorum bu arada. Geçmeden önce size iki saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Hemen geçelim.
It is showtime.
Ah tamam. Nereye atlıyoruz? Power plant mi gitsem ki? Bakayım. Yok. Direkt şuraya git. Birazcık oranın üstüne atlayacağım. En üst lootlamaya düşünüyorum direkt. Tam bilmiyorum. Birkaç kez geldim buraya zaten. Ama en üst iyiydi diye biliyorum. Güzel loot çıkıyor galiba. İnşallah sandık olayı gibi bir şey yoktur. Geçmiş olsun. Gördüm M yirmi dördü. Bize taramalı lazım ama. yirmi yedi yüz. Güzel.
Help!
Güzel.
Please recall me. Help! Help!
Kili çaldı ya. Şunu bizim taraf.
Please recall me.
Bir cam basacağım. Geliyor. Molotofa. Nerede? Tamam.
Tamam. İş biter. Ben onu aldım. Bizimki lootlamadan. Güzel. Güzel de loot yapmıştır. Yukarı çıkayım da şurayı yukarıda lootlayayım. Sensör etkinleşiyor diyor. Bu ne? Aha. Al al. Lootla. Ee, başka yerde var mı? Kenara falan düşen vardır. Her bloktan alacağım. Yana düşen yok deme. Kör olsan. Bana güzel bir dürbün lazım aslında da. Şunu al. Adam gelecek buraya emin ol. Ama güzel yargı dağıttım. Aslında çok fazla yapmadım. Bir şey yapmadım da. Fethettim orayı. Ben molotof alacağım. Molotofu çok çap attım ama. Molotof güzel gitseydi var ya direkt adam biterdi. Ne yapıyor bu? Abi küfür yazdı galiba. Allah. Ben seni bloklamayacağım. Git. Tamam abi şunu ben almış mıydım? Bakacağım. İşime yarar bir şeyler lazım bana. Mermiyi al. Abi siper blokların hepsi bitti. Ama şu anda. Al abi. Ürettiği çakmak alacağım. Yine ben hasar vereyim de ölmesin. Okuldayız ya şimdi söylememiz. Kanıtlı olarak suç işlemiş oluruz. Zaten oyun görüyor.
Hayır ya, kötü oldu. Şu topla ne kadar ileri gidebiliriz? Bu top aşırı iş yapacaktır. Ben gideyim şuradan birazcık para toplayayım. Kendime ne döşeriz? M yirmi dört alsak. Bu olmuyor. Bu oluyor. Şu olmuyor, olmuyor. Bakın. Aha. Para lazım bana. M dört. Tamamdır. Şunu al. Bunlar ne kadar yer kaplıyor? Bayağı az yer kaplıyor da şey güzel yer kaplıyor. Şunun yarısını at. Şunun yarısını at. Bunu al. Güzelce bir basalım. Bayağı bir para lazım bana. İki tane güzel dürbün çekeceğim. Toplar atılmış. Etrafı bakacağım, var mı? Bayağı lootlamışlar burada. Tava bulmak istiyorum çünkü şu kanca denen olayı yapmak istiyorum. Çünkü bir yerden bir kanca, tava, bir tane de yedi, şu mermi var ya, yedi ile başlayan o yedi altmış iki. Öyle bir şey varsa gerçekten çok iyi. Ama bana biraz parayı da gideyim de şey alacağım ya. altı x fight çıktı. Fight nerede? Birazcık ileridedir. Ona bir bakacağım. Bunu al. Ben de dört alacağım, çare yok. Arkadaşlar ses gittiği için üzgünüm. Ben burayı zaten keserim. Kessem ki abi. Burayı kes ya da keseceğim ben burayı ya. Tamam, şurada adamlar vardı. Topu çok merak ediyorum normalde de. M dördü alayım ya. Tam yakınlaştık. Ya sesleri yakın. Söylüyorum. Bu tepeden görünmüş.
Güzel. Bunun arkadaşı falan var mı? Gel burada. En azından güzel as topu. Bak topu denedik. Süper duvarını denedik.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bu denemedik galiba. Top direkt uçuruyordu, onu biliyorum da. Kısa mesafeydi galiba. Süper şeyini dedi. Yeni alana da gittik. Yani güzel bir video. Bir güncelleme inceleme videosu oldu. Bayağı güzel, konuşamıyoruz gene. İnşallah böyle videolar çekmeye devam ederim vardım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.